At vuruldu, içim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin.
Önce korkunç azaba kahra gömülüyorum. Sonra en büyük affa uğrayıp gülüyorum. Çatlıyor da mezarım dışa vuruyor beni. Terazi Rüveyda'ya divan kuruyor beni. Güneş aktı, ay söndü, parçalandı yıldızlar. Rüveyda, şimdi burada sen varsın, gözlerin var. Beyaz tüller içinde ruhun sarıyor beni. Sahibisin bu eşsiz muhabbet sarayımın. Mağrur yükseliyorsun uluların katına. Huriler imreniyor sonsuz saltanatına. Elimi tutuşturup kalbinin kadehini. Sevgini şarap gibi sunuyorsun Rüveyda. Çiçek çiçek kalbime doluyorsun Rüveyda. Acı yok, intizar yok, eskide, eskide kaldı hasret. Ömrünü tamamladı endişe, koy korku hayret. Buz ve köz tarih oldu. Geçti zaman ve mekan. Zaman biziz, mekan biziz. İmkansıza yok imkan. Ömrün ne sonundayız ne de başında. Otuz üç yaşındayız, hep otuz üç yaşında. İçim sensin bu ilde, dışım sensin Rüveyda. Rüveyda, ben sendeyim, sen bendesin Rüveyda.